Bakırçaytürk nokta com.
Merhaba sayın seyirciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Bugün otuz Nisan iki bin yirmi iki Cumartesi, mutlu bir hafta sonu diliyoruz herkese. E, mutlu bayramlar da diliyoruz. Yarın Arefe, öbür gün bayramın birinci günü Ramazan Bayramı.
Birinci gün.
Bakırçay Gazetesi'nin imtiyaz sahibi Rıdvan Karapehlivan ve ben Murat Karakaş birlikte sohbet edeceğiz yine. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi soracak olursanız iyiyiz. Eskiden mektuplar öyle başlardı. Beni soracak olursan, <laughs> değil mi?
<laughs> İyiyim can.
Mektup gönderilirken eskiden. Rıdvan abi ne var ne yok, iyi misin?
İyi valla Muratçım. Ee, bayram var tabii iki gün sonra. Yarın Arife, öbür gün bayram. Ama bu sefer dokuz gün olmadı tatil. Herhalde hava şartlarına baktı.
Olmasın tabii ya.
Olmasın tabii canım.
Ne bu tembellik kardeşim ya. Ben o dokuz gün olduğu zaman sinir oluyorum.
Ha, hava şartlarına baktılar herhalde. Yani turizmi <laughs> ama turizm böyle bir canlan para lazım, doğru söylüyorsun.
Yok havayla pek <laughs> para lazım memlekete.
Turizm bir canlansaydı, yani sıcak olsaydı belki yapılırdı.
dokuz. Ama sadece turizmcileri mi düşüneceğiz?
Tabii tabii.
Üretim, bilmem ne, esnaf, çiftçi, yani turizm, turizm tamam da
Tabii tabii şimdi tam çiftçinin ekeceği zaman yani şey. Bankalarda şurada burada işi oluyor tabii.
yani biraz da çalışalım abi. Hep böyle, hep tatil, hep tatil.
Çalışmak lazım tabii canım. Yani yoksa yılın iki yüz elli günü tatilde geçiyor.
Ne kaldı geriye?
Kalıyor yüz, yüz, yüz gün, yüz on gün, yüz yirmi gün.
Şey, e, şeyle başlayalım. Genel gündemde sonra yerele geliriz yavaş yavaş.
Genel gün.
E, bu Osman Kavala'nın müebbet hapis cezası alması çok e, yankı yaptı Türkiye'de, ülke çapında.
Evet, çok yankı yaptı ama ben aynı yankı Avrupa'da yap, yapmadı. Ben Avrupa'dan böyle daha tepki bekliyordum aslında. Yani Osman Kavala sonuçta e, e, bazı vakıfların başkanıydı burada. Özellikle bu iddialar var tabii bu konuda da. E, Açık Toplum Vakfı'nın, Demokrasi Vakfı'nın işte Almanya gösterdi ama yani biraz cılız kaldı yani şey değil.
Almanya tepki gösterdi canım. Yani.
E, demek ki Türkiye'yi şu ortamda kaybetmek istemiyor Avrupa'da, yani şu Rusya-Ukrayna savaşında Batı biraz daha az cılız tepki gösterdi. Ee, Osman Kavala tabii bir demokrasi havarisi midir yoksa gerçekten bir ajan mıdır? Ee, onu bilemem tabii de yani.
Bağımsız yargı böyle karar vermiş.
Bağımsız yargı böyle karar ver.
Yargının bağımsız olduğunu, mahkemelere, savcılara, efendim işte e, adalete, yargıya kimsenin bir şey diretemeyeceğini kim söyledi biliyor musun?
Evet.
C H P İzmir İl Başkanı.
Deniz Bey.
Evet.
Deniz Bey.
Yargı bağımsız. Bak dinleyelim. Ne demiş C H P İl Başkanı Deniz Yücel?
Şimdi şunu söyleyeyim. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Emniyet Teşkilatı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin savcılık makamı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mahkemeleri, hakimleri, birileri bir şey istedi diye e, hareket etmez. Birileri bir şey istedi diye e, hareket etmez.
Demek ki neymiş? Osman Kavala'nın müebbet hapis cezasını bağımsız yargı e, vermiş.
Evet.
Kimse e, bir şey diretemezmiş mahkemelere. Mahkemeler de, savcılar, hakimler de birileri bir şey istedi diye yapmazmış bir şey.
E, yapmaması lazım zaten. Doğal da budur yargının bağımsızlığı.
Ama C H P bunu kabul et, bak C H P İzmir İl Başkanı söylüyor.
E, kendisi de bir avukat zaten, hukukçu.
Ondan herhalde yani.
Yani o, hukukçu kendisi de.
Bunu onun için söylemiyor. Bunu e, Serdar Aksoy'un iddiaları karşısında söylüyor.
Serdar Aksoy için.
Ama madem sen o konuda birileri bir şey istedi diye yapmaz diyorsun yargı. E tamam, demek ki Osman Kavala davasında da birileri bir şey istedi diye yapmaz.
Mutlaka.
Oraya gelince öyle, buraya gelince farklı mı?
Yargının farklı olmaması lazım. Yani yargı demokrasi <laughs> Deniz Yücel farklı.
Yargı farklı değil de Deniz Yücel farklı.
Osman Kavala ile ilgili bir şey söylemedi herhalde o konuda.
Onu ben söylüyorum. Şimdi sen bir konuda mahkemelere, savcılara, hakimlere kimse bir şey diretemez, bir şey istedi diye onlar yapmaz diyorsan öbür konuda da yapmaz demek ki.
Osman Kavala davasına karar oy çokluğuyla almış herhalde. Oy birliğine değil de e, üç hakimden ikisinin e, cezayı onayladı, onayladı.
Evet, o çokluğuyla.
Diğerinin e, çekince koyduğu, şerh koyduğu söyleniyor. Tabii dava dosyasını incelemek lazım, bakmak lazım nedir ne değildir. Yani bir, bir takım patırtı koparılıyor ama e, tabii siyasi yargının olmaması lazım.
Şeydi.
Bir insan haksız yere de yatmamalı sonuçta, yani şey değil. Gerçi bunun Yargıtay aşaması var. Anayasa Mahkemesi aşaması var, yani bunları itirazlarını yapacak.
Abi yargımız öyle karar vermiş.
Tabii.
Bak ne diyor C H P İl Başkanı? Yargı bağımsızdır demeye getiriyor.
E, bağımsız olması lazım zaten, yani C H P İl Başkanı o konuda doğru söylüyor yani şey.
Zaten bağımsız. C H P İl Başkanı Türkiye Cumhuriyeti'ne, mahkemelerine, devletine, polisine, efendim askerine kimse bir şey diretemez diyor. Yani onlar bir şey, birileri bir şey istedi diye bir şey yapmaz diyor.
Doğru söylüyor canım, yani yapmaması lazım zaten.
Tamam. Buraya nokta koymak lazım.
Evet, doğru söylüyor. Bu
Kavala da hak etmiş demek ki. Serdar Aksoy demişken, Serdar Aksoy demişken Menemen'in seçilmiş belediye başkanı Aksoy.
yargı öyle karar vermiş.
Bu sabah e, sen gelmeden önce ben her sabah böyle birkaç yorum izlerim. Sebahattin Önkibar yok mu?
Aha.
Türkiye'nin en bana göre dürüst gazetecilerinden bir tanesidir.
Dürüst gazeteci. Türkiye'de yazıyordu. Şimdi Aydınlık'ta falan yazdı.
Yok, Aydınlık'tan filan ayrıldı.
Ayrıldı canım şu anda.
Onlar AK Parti çizgisine gelince o da oradan ayrıldı.
Aslında iyi kulis haberleri veren birisiydi yani şeydi.
Evet, sabahleyin o da Serdar Aksoy'dan bahsetti. Ee, Tuncay Özkan'ı istifaya davet etti. Hatta C H P'yi Tuncay Özkan'ı partiden atmaya davet etti.
Atmaya devam. E şimdi Serdar Aksoy'un iddiaları doğruysa e, yani tabii bunlar yenilir yutulur şeyler değil aslında.
Şeye kadar gitmiş.
Yani belediye başkanına baskı yapıp işte ihalenin pazarlık usulüne çevrilmesi, işte belediye...
Çıkıyorlar yayınlara Rıdvan abi sağda solda, İzmir'de, şurada burada. Bak bir bizim yayına geldi Aksoy.
Ee, İzmir medyası e, bizim yayından alıntılar kullandı.
Evet.
Gerçi bir tanesi etik kurallara aykırı hareket etmiş ama ona da değineceğim şimdi. Demek ki e, sorulması gerekeni sormuşuz.
Evet, evet, önemli olan.
Çıkıyor Yücel'de, Deniz Yücel'de, Tuncay Özkan'da hiçbir gazeteci sorulması gerekeni sorma, sormuyor, soramıyor İzmir'de. Gene dün yine evvelsi gün çıktı bir yerde aynı şeyleri anlattı. Onu dinledik. Yazmış oraya bir de perde arkası bilmem ne. Yok perde, aynı şeyleri anlatıyor. Ya doğru soruları, soruları sorsanıza.
Evet.
Deniz Yücel mesela benim programıma katılsa, sen bu adamı otele davet ettin mi kardeşim? Hangi otele davet ettin? Yanında kim vardı?
Yanında kimler vardı?
Bun, bunları niye sormuyorsunuz? Hayal mahsulü diyor. Hayal mahsulü de otele davet ettin mi? Otelin görüntü kayıtları çıkarsa ne yapacaksın?
Evet.
Tuncay Özkan, sen başka odada görüşelim dedin mi? Telefonları kapatalım, uçak moduna alalım dedin mi? Dediysen niye dedin? Demediysen ben böyle bir şey demedim diye neden demiyorsun? Doğru sorular sorulmadığı için işte yayın yaptık mı yaptık.
Evet, maalesef, maalesef.
Biz de yayınımıza çıkarttık mı çıkarttık mantığıyla.
Ama işte ben bir şeye de değinmek istiyorum.
Evet.
Mesela Oğuz Kağan Salıcı geçen geldi İzmir'de medyaya.
Hah, onu da değineceğim.
Ya bu işte İzmir'deki medyanın şeyini de düşürüyor. Yani bu sorular sorulmadığı zaman güvenilirliğini de şey yapıyor, azar, şey yapıyor. Yine resmen azarlamış medyayı yani.
Cemiyette cemiyette kınamakla yetiniyor.
Şeyde yaptığı, yaptığı çok ayıp bir şey Oğuz Kağan Salıcı'nın. Tabii gazeteci arkadaşlarımıza böyle davranması hiç doğru değil ama İzmir'de ben sorulara cevap vermem demiş. Yani sizi gazeteciye saymıyorum demeye getiriyor.
Ne demek? Kimsin sen ya?
Yani sen kimsin yani? İstanbul'dan var sadece gazeteci. İzmir'de bir Hasan Tahsinoğlu var yani.
Oradan da bir tane gazeteci çıkıp da sen kimsin kardeşim desene yüzüne. Diyememiş hiçbiri de. Asacak mı seni? Kim oluyor o? Değil mi?
Evet. Yani bu güvenilirliğinin işte bu tür soruların sorulması lazım İzmir medyasında da.
Herifteki kibire bak.
E kibirli tabii canım yani.
<laughs> İzmir'e cevap vermem diyor, açıklama yap.
Ben buradaki <laughs> o zaman İzmir'e niye geldin kardeşim? Yani İzmir'de niye basın toplantısı yapıyorsun?
Ne yapmaya geldin o zaman?
Yapma basın toplantısı. Gel git yani.
O gazeteciler seni, değil mi?
İlimi ziyaret edeceksin, belediyeyi mi ziyaret edeceksin? Yap git.
O gazeteciler seni akşama kadar takip ederken e, gözün yanında değil miydi? Görmedin mi onları?
Evet, evet.
O zaman beni niye takip ediyorsunuz de.
Evet, evet. Yani yazık bu tür şeylere söylenmemesi lazım. Yani rencide edilmiş durumda İzmir basını.
Cemiyetin yaptığı da ne? Cemiyetin e, sayfasına, Facebook sayfasına iki satır İzmir Kınama Cemiyeti olarak iki satır e, tamam doğru bir kınama yapmış bu sefer.
E bir kınamayla yetinilmez ki yani.
Bu sefer tutturmuş da işte bundan ibaret.
Doğru. Anladım.
Bundan ibaret. Başka bir şey yaptığı yok.
Yani İzmir basını kendine bu konuda şey yapmalı yani daha bir özgüvenle davranmalı yani öyle gibi geliyor bana yani daha böyle örgütlü değil, örgütlü değil gibi değil.
Örgütlü değil İzmir basını. Yani bir tane cemiyet denen bir şey var ama o da başka şeylerle uğraşıyor işte. L G B T'dir bilmem nedir onlarla üstüne vazife olmayan e, işlerle uğraşıyor.
Evet evet yani Hollanda'ydı şuydu bu.
Yani onu başkalarının yapması lazım.
Anladım.
Sen gazetecilerin dertleriyle, sorunlarıyla uğraş. Öyle değil mi?
E, maalesef yani, yani onu onu yapması lazım yani.
Bir tanesi mesela bizim Serdar Aksoy'la yaptığımız programdan bir alıntı yayınlamış.
Ne demiş?
Karşımda senin oturduğun yerde Serdar Aksoy oturuyor ya. Burada da ben oturuyorum. Şeyde de logomuz var.
Sağ üst köşede.
Onları kullanmamış mı?
Serdar Aksoy'un görüntüsünü almış. Ben yokum. Sesim var ama ben yokum. Soru soruyorum. Ben yokum. Yahu BAKIRÇAYTÜRK'te konuşmuş. Murat Karakaş'ın sor- sorularını yanıtlamış.
Onu yaz, onun yazılması lazım. Yani o
Demek yok. Oturuyorlar oraya.
bir haber sitesi mi yazmış? Ne yazmış ya?
Bir haber sitesi böyle işte e, yok kamera karşısına e, geçmiş yorum yapıyor bir, bir iki kişi.
Böyle abuk sabuk şeyler yazıyorlar. Kamera karşısında kendi kendine mi yapıyor yani?
Yok, iki kişi yapıyor.
<laughs>
Efendim e, orada alıntı yaparken alıntı yaptığın yeri adını verirsin değil mi?
Tabii tabii bu bir emeğe saygısızlıktır canım.
Emeğe saygıdır.
Emeğe saygı yani emeğe saygı göster.
Cemiyet de bunların peşine de düşsün. Bu da gazetecilik.
Evet. Evet.
Gazetecilik ilkeleri, etik kuralları, bunların da peşine düşün.
De Oğuz Kaan Salıcı'nın yaptığı tabii büyük ayıp yani şey değil. Ee, ki C H P'de önemli bir isim yani Kılıçdaroğlu'nun yerine böyle bir genel başkan adayı olarak düşünülen birisi yani.
Soruları yanıtlamayacaksan, soruları yanıtla, hadi canım öyle veliaht mı?
Kılıçdaroğlu'nun veliahtı diyorlar, diyorlar. Eski İstanbul İl Başkanlığı.
<laughs> Soruları yanıtlamayacaksan gelme İzmir'e kardeşim.
E tabii gelme yani ne işin var veya gazetecilere haber verme. Gel yap ziyaretini git yani kimi ziyaret edeceksen yap. Belediye başkanı mı ziyaret edeceksin, il başkanını mı ziyaret edeceksin?
Ha.
Ya sorulara cevap vermeyeceksen. <laughs>
Şeymiş onun perde arkasında yatan birisinin köşe yazısı, şimdi hatırlayamadım. Ee, hatırlarsam ben ismini söylerim. Onlar gibi yapmayız biz. Aldığımız yerin adını verir. Hatırlayamadım ama. Ee, köşesinde yazmış birisi. Onun perde arkası şuymuş. Daha önce bir açıklama yapmışmış beyefendi İzmir'de.
Tabii.
Bir meslektaşımız onu çarpıtarak vermişmiş. Ondan takıkmış İzmir medyasına. E bize de bize de bir sürü siyasetçi yanlış yapıyor.
Ya bir, bir kişinin suçunu
Biz de hepsine mi şimdi takalım yani?
bir kişinin e, suçunu yüz tane gazeteci çekmez ki yani koskoca bir camiaya suçlamak doğru bir şey değil yani.
Hiç. Yani İzmir medyası şey e, cahilsiniz, habercilikten falan anladığınız yok.
E tabii yani o, ona getirmeye çalışmış ya.
Ben söylüyorum, siz başka türlü yazıyorsunuz. En iyisi mi size hiç açıklama falan yapmamak lazım diye düşünüyor herhalde.
Ya açıklama yap.
Gelmesen İzmir'e bir daha madem. Tamam mı?
Gelmesin tabii canım.
Böyle yapacaksan. Uşak valisi merkeze alındı. Eşinin tweet'i yüzünden.
E yani şimdi Uşak Valisi ilginç bir şeydi. Ben onun kariyerini bilirim. Milli öğretmenmiş aslında o.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı'na girmiş. Milli Eğitim Bakanlığı hızlı yükselince şey valiler genelde işte hukuk siyasal mezunu falan olurdu ama yani ve kamu yönetimi ihtisası alması lazım.
Yani biraz mikrofona yaklaşırsın. Ama çok ters bir ablaydı ha. Bitirim, bitirim abla.
Tersi tersi bitirimdi.
Videosunu izledim, böyle yapıyor. Kime diyorum diyor. Orayı, orayı diyor düzeltin diyor.
Biliyorum biliyorum.
<laughs>
Şey AK Parti Milletvekili Hüseyin Kocabıyık'ın eşiydi. Hüseyin Bey Yeni Asır'da falan köşe yazısı yazıyordu ama eski bir D H P kökenli. AK Parti oradan geçti.
İşte haydan gelen huya gider. <laughs> Eşi sayesinde vali olmuş.
Eşi sayesinde gitmiş.
Eşi sayesinde haydan gelen huya gitmiş demek.
E tabii yani <laughs> biraz öyle olmuş. <laughs>
Cumhuriyet Lisesi kapatılmayacak Bergama'da.
Evet, onunla ilgili güzel bir gelişme var.
Şey yazıyor şimdi malum medya, aman işte bizim tepkilerimize e, karşılık böyle yapmak zorunda kaldılar. Kazanıldı, direnildi, ya Allah, Bismillah. <laughs> Malum medya öyle yazıyor. Kapatılmasın canım.
Kapatılmasın mı? Bir eğitim kurumunun kapatılması doğru bir şey değil tabii yani.
Ne yapalım ya? Eğitim kurumu kapatılıp da meyhane yapılmayacaktı ki yani.
E tabii gene.
Yine eğitim kurumu olarak devam edecekti.
Gene eğitim kurumu yapılacaktı. Devam edecekti.
Başka neyse lise olarak da devam eder tabii. Ne diyecektin sen, bir şey söylüyordun.
Ben çevre ve sanayileşmeye geldim. Şimdi Bergama önemli bir kavşakta biliyorsun. Bergama'da son beş yıldır özellikle bu rüzgar gülüyle ilgili bir yabancı firmanın L M Wind'in gelmesinden sonra bir ismini verelim burada hadi.
Tabii bir şey olmaz.
<laughs> Gelmesinden sonra Bergama'da bir organize sanayi bölgesinde bir talep doğdu. Yani şimdi Basbaş projesi de var biliyorsun. Basbaş'la ilgili imzalar da Ticaret Bakanı Sayın Mehmet Muş imzaladı şeyi.
Evet.
E, şimdi bu Bergama Aliağa ve ben onunla ilgili bir köşe yazısı da çıktı, yazdım. Bayram sayısına çıkacak. Bergama, Aliağa ve Menemen olmamalı. Çünkü Menemen'de mesela iki tane organize sanayi bölgesi tarım arazileri üzerine yapıldı. Şu anda Menemen çiftçi susuzluktan kırılıyor. Sanayi çok su çektiği için. Aliağa'da aynı şekilde su yok. Aliağa'da fazla tarım yok ama çevre kirliliği var. Ağır sanayi getirdiler. İşte gemi söküm geldi, demir çelikler geldi, petrokimya geldi Aliağa'ya. Tabii sanayileşmek de, de önemli ama Bergama bu şeylere maruz kalmaması için biraz daha böyle uyanık davranması lazım. Ee, nasıl diyeyim sana? Yani Basbaş'a gelecek yatırımların çevre konusunda biraz daha duyarlı. Yani daha katma değer yüksek ürünler üretecek ama çok çevreyi kirletmeyecek yatırımlar olması lazım. Mesela Sadık Başkan orada güzel bir uygulama yaptı. Biliyorsun organize sanayi bölgesinde Dikili organize, Kınık pardon Kınık organize sanayi bölgesine şey gelecekti. Bir Aliağa'dan bir firma Cüruf Bertaraf Tesisi. Sadık Başkan mesela ona izin vermedi. Şeyini, yatırımını engelledi. Çünkü hem Aliağa Kınık'ı hem kirletecekti hem işçisini dışarıdan getirecekti. Ee, öyle olunca yani Bergama'da bu tür örneklere dikkat etsin. Sadık Başkan'ın yapmış olduğu bu uygulamaya dikkat etsin. Yani belediye başkanı olsun, ticaret odası başkanı, ticaret odası başkanı ya gerçi bu konuda şey duyarlı oluyor. Mutlaka belediye başkanı da duyarlıdır da. Yani yatırımları biraz daha elimine etsinler. Yani daha az çevreye kirletebilecek. Çünkü Bergama bakir bir yer. Bergama'yı da kaybederse bu üçgende zaten Menemen, e, Aliağa ve Soma çok sıkıntılı yerler. Yani sanayileşme ve çevre açısından. E, Bergama'da giderse gümbürtüye <laughs> kötü olur diye düşünüyorum.
Ee, çevrecilerimiz var. Ee, böyle her durumda çıkıp eylem yapan çevrecilerimiz var.
Ya eylemle falan olmuyor bu işler. Ya, ya eylemle falan olsa yani beş on kişinin beş on kişinin yaptığı eylemle olmuyor.
Olmuyor değil mi? Kad- kadrolu çevrecilerimiz var bizim.
Mesela Aliağa'da da çok eylem yapıyorlar, şeyde de yapıyorlar ama yani onlar e, çaldığım düdük dediğim bir şey derler ya, öyle bir söz vardır.
Evet.
E,
Bu gibi işletmelerde, yani çevreye zararlı işletmelerde güvencimiz, sevgili çevrecilerimiz.
dediğim dedik. Çevreciler mi artık bilmiyorum ya bu konuda.
Gerçi onlar çevrecilikte seçicilik yapıyor ama olsun.
Yani şeyin daha duyarlı olması lazım yerel yönetimin, yani şeyin e, yani bu yatırımı yönlendirecek işte valinin koordinasyonu.
Tabii daha duyarlı olması lazım.
Tabii çevrecilerin de eylem yapması yani olumlu bir şey tabii yani.
En azından bir şey olurlar.
Olumlu mu? Evet.
Ee, yani bir tetikleyici oluyorlar tabii. Bir kamuoyu oluşturuyorlar. Onlar da şey tabii de.
Tabii. Evet. Sayıları artmıyor mu? Hep aynı kalıyor.
E, sayıları artmıyor ya. Yani şey değil.
Hiç ve onlara katılan olmuyor.
E,
Sabit. Yani biri ben de çevreci olayım, size katılayım, ben de eyleme geleyim demiyor. Eksilme de olmuyor.
ya Türkiye'de böyle marjinal gibi görünüyor.
Sayı.
Yani yaptıkları belki doğru şeyler ama marjinal gibi görünüyor. İnsanlar daha böyle sol cenahın uygun yaptığı şeyler ya, mesela sağdan çevreci çıkmıyor.
Tamam, so- sol olsun.
Sol, sol, sol cenahtan çıkıyor işte.
Diyorum sağda çevreci yok mu?
Sağda çevreci çıkmıyor. Mesela bir AK Parti içinden, bir ANAP içinden, işte bir D H P içinden.
Ya sağda olsa solda olsa insan kendine bir taraftar bulur. Sayı artmıyor abi.
E bu. Evet yani eksilmiyor da.
Eksilmiyor da, artmıyor da, eksilmiyor da. Sabit.
E, kemik yani kadrolu çevreciler.
Bergama'da seksen üç kişi.
seksen üç kişi mi?
Hepsi gelmiyor gerçi meydana da. Bergama'da seksen üç kişi.
E gene iyiymiş rakam sayıları ya yani seksen üç kişi.
Nasıl iyi ya? yüz üç bin nüfus var. Herkesin çevreci olması lazım. Herkesi çevreci yapmalı. Madem iyi bir şey bu. Herkesi çevreci olmaya ikna etmeleri lazım.
E çevreyi korumak önemli tabii canım. Hem gelecek nesillere iyi bir çevre bırakmak hem de yaşam şartlarını, sağlıklı yaşam koşullarında yaşamak önemli bir şey ama tabii bunu sayını artmıyor.
Önemli tabii. Tabii. Ben sadece sayı niye artmıyor oraya taktım. Yoksa çevrecilik kötü bir şey değil ki. İyi bir şey.
Tabii.
Yani.
O, tabii onlar kendileri düşünmesi lazım sayıyı niye biz <laughs> arttıramıyoruz diye.
Ya ben de düşünebilirim ya. Merak ediyorum yani. Düşünme hakkımı kullanıyorum. Merak etme hakkımı <laughs> kullanıyorum. Niye artmıyor? Ee, İzmir'in ilçeler arasında en çok çalışan e, AK Parti ilçe başkanı Bergama ilçe başkanı galiba.
Evet. Sebahattin Başkan gerçekten çok çalışıyor.
Öyle bir e, çalışma olmuş yanılmıyorsam İzmir'de. Sebahattin Başkan e, hakikaten çalışıyor.
Çalışıyor.
Sebahattin Başkan'ın bir özelliği var. İlçe başkanı değilken de ilçe başkanı gibi çalışıyordu.
Evet yani mesela
İlçe başkanı ilçe başkanı gibi çalışıyor. Yarın ilçe başkanlığını bırakınca yine ilçe başkanı gibi çalışacak adam.
evet yani öyle küsmüyor yani şey değil.
<laughs> Öyle bir şeyi var.
Şeyde mesela seçim Koord- S K M Başkanıydı.
Tavrı var.
Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanı.
İlçe başkanı gibi çalıştı.
İlçe başkanı gibi. İlçe başkanından daha fazla çalıştı hatta. Gerçi Güven Yakan'ın da hakkını yememek lazım. O da çalıştı seçim döneminde de. Yani Sebahattin Başkan seçimin kazanmasında büyük pay sahiplerinden biri bence. Yani sağ adamı yani şeyde gönül vermiş AK Parti'ye.
Saha adamı. İşte bu nedenle e,
Yani partisi için her şeyi yapabiliyor. Onu başka bir göreve de alsanız küsmüyor. Çalışıyor orada, devam ediyor.
Ramazan'da her gün yüz yüz yirmi kişiye ziyaret, haneye ziyaret gerçekleştirmişler.
Hadi.
E, belediyeden değil, tamamen kendi imkanlarıyla, hayırseverlerin de destekleriyle e, üç bin sekiz yüz eve bugüne kadar gıda kolisi vermişler.
Gıda konusunda.
Ramazan bitince bu dört bin beş yüz ev olarak hedefliyorlarmış. yedi bin beş yüze yakın hane, on beş bin insana e, dokunduk diyor Ramazan ayı boyunca Sebahattin Güzel. Her gün öğlenden akşam iftara kadar e, koşturduk, çalıştık diyor.
E, onu anlattı da o bilgileri vereyim dedim.
Ne güzel işte yani şey değil, bir siyasetçinin yapması gereken şeyler bunlar zaten.
Bütün siyasetçiler gerçi AK Partisi, e, C H P'si hep e, yardımları ulaştırmaya çalıştılar bayramlarda da.
Evet evet.
E, AK Parti ile ilgili elimde bu bilgiler olunca onu paylaşayım dedim Bergama'ya dair. C H P'den gelirse onu da paylaşırız, onu da söyleyeyim yani.
Tabii mutlaka.
Sadece AK Parti diye değil. İzmir'de işte dediğim gibi böyle bir çalışma olmuş. Ee, Sebahattin Güzel, Bergama AK Parti İlçe Başkanı da en çok çalışan iki üç, hatta belki de ilk başta e, ilçe başkanları arasında, AK Parti ilçe başkanları arasında on beş bin insana e, dokun, dokunduk diyor.
İlçe bak ilk iki üç ilçe. O çok büyük bir rakam yani. Ber- Bergama nüfusu zaten yüz beş.
Evet, muhtarlıklardan tespit ettik diyor. Kendi partililerimize, üyelerimize değil sadece diyor.
Anladım.
Yardım kolisini muhtarlıklar vasıtasıyla e, yardım ihtiyaç sahiplerini muhtarlıklar vasıtasıyla tespit ettirdik.
Anladım.
Bunların aralarında C H P liste vardı, başka parti liste vardı. Hepsine gittik. Hiç üyemiz müyemiz diye gözetmedik diyor.
Anladım.
O e, bilgiyi verdi. C H P de e, Bergama'da sosyal medyada görüyoruz. Onlar da yardım e, çalışıyor derken yardım kolilerini ulaştı.
Çalışıyor, çalışıyorlar tabii ki yardım ediyor. Yardım kollarını şey yapıyor.
Başka konularda çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyoruz.
Onu bilemeyiz artık.
Evet.
Seçimde göreceğiz onları çalıştı.
Mesela bir aday hazırlıyorlar mı hazırlamıyorlar mı e, bilmiyoruz. Halk arasında C H P'nin şu ana kadar e, herhangi birini ön plana çıkartmamış olmasını, belediye başkan adaylığı konusunda çıkartmamış oluşunu e, halk hem de ileri gelenler, kanaat önderleri sayılabilecek kişiler nasıl yorumluyor biliyor musun?
Nasıl?
İYİ Parti'nin adayı Olgu Hanım'ın adaylığına C H P sıcak bakıyor, onu destekleyecek. Onun, onun için e, bir aday e, ön plana çıkartmaya, lanse etmeye ihtiyaç görmüyor şeklinde yorumlanıyor.
Düşünün.
Mantıksız da değil aslında.
Ama bilemem tabii onu da yani. E, ama C H P bir aday çıkartır diye düşünüyorum ben yani şey değil. Yani belki o yukarıda nasıl bir anlaşma olur yani şey değil.
Hayır.
E, İttifak devam eder mi etmez mi yani?
Öyle dediler belki, belki de İYİ Parti'yi bu sefer. Geçen siz hakkınızı kaybettiniz, bu sefer bunu destekleyin dediler belki.
E, olabilir, olabilir, olabilir belki tabii olabilir.
Bilmiyoruz. Onun için belki de ağırdan alıyor veya bu konuda ilgili e, çok e, dişe dokunur bir çalışma yapmıyor.
Tabii yerel seçimlere yirmi üç ay var da yani C H P zaten adayını son dakikada belirler yani şeyde de İdris Başkan'da da öyle oldu.
Halk öyle demiyor, halk öyle diyor ama herhalde Olgu Hanım'ı destekleyecek diyor.
E tabii öyle de öyle bir düşünce şey hasıl olmuş olabilir şeyde C H P.
Yani C H P'nin bu ağırlığını, bu konudaki ağır davranışının e, yorumlanması böyle halk arasında.
Ben C H P'nin adayı gene de bir aday çıkaracağını, hatta kafamda bir aday profili var.
Çıkarır mı diyorsun?
Kimin olacağını da ben az çok tahmin ediyorum.
Profil mi, isim mi?
İsim daha çok ya. Hem <laughs> yok söylemeyelim burada.
Hadi ya söylesene Rıdvan abi. Kimseye söylemem ben.
<laughs> Burada söylemeyelim.
Bak burada konuştuğumuz burada kalır.
<laughs> Burada kalır tabii beş bin kişi de on bin kişi de duyar.
Burada
<laughs>
yani bir şey olmaz, söyle.
Kim?
Yani bunu herkes Bergama konuşuyor ya, şey değil yani.
O mu?
O, o şahıs, o şahıs, o şahsı konuşuyorlar.
Ha, o da olabilir tabii. <laughs> Çok şüpheli konuşuyoruz ama.
Gerçi o şahıs kendisi yani biraz iş, işleri yoğunum diyor.
Olmayacağım diyor ama o.
Yani olmayacağım diyor yani şey değil.
Tabii.
Ben diye bulunduğum mak- makamda da insanlara hizmet ediyorum diyor ama yani şey olabilir tabii, ısrar sonra görevden kaçılmazsa ve son anda ikna edilirse aday olabilir diye düşünüyorum ben.
Son anda diyorsun görevden kaçılmaz falan derler. İkna ederler. Kader kısmet.
Kader kısmet. <laughs> Yani o yapacağı önümüzde biliyorsun şey seçimleri var. O, o seçimlere aday olmazsa mutlaka şey öbür tarafa aday olacaktır yani. <laughs> Böyle biraz şeyli konuştuk, anladın mı?
Evet. Anladınız değil mi değerli izleyiciler? Evet. Şey olmazsa şey olur. Oraya olmazsa öbür tarafa olur.
<laughs> Öbür tarafı olur. Artık yeterince tarif ettik herhalde yani daha da bunlar <laughs>
Siz tabii siz kendi aranızda düşünüp bulun. Evet.
yani bilmece gibi oldu biraz ama yani ipucu verdik bayağı şey yakalarlar yani.
Evet. Millet Bahçesi'nin ihalesi on Haziran'da mıydı?
on Haziran'da yapılacak. E zaten ben dediğim gibi geçen programda söyledim. Ağustos gibi başlar herhalde yani şey imalat başlar daha doğrusu.
Bir senede bitecekti bak, başkan öyle söyledi.
E bir senede bitirir. Yani iki bin yirmi üç Cumhuriyet Bayramı'na yetiştirir herhalde. Yani Cumhuriyet Bayramı'nda böyle bir görkemli tören yaparlar Cumhuriyet'in yüzüncü yılında.
Ha, evet olabilir.
Yani bu tür yatırımların tabii unutulmaması için böyle seçime yakın yapılması daha da iyi siyasetçiler açısından. Yani işte insanlar
Siyasetçiler açısından iyi ama halk için iyi değil.
halk için iyi değil tabii, halk için iyi değil.
Bir an önce yap her şeyi.
Mesela bitirilmesi önemli. Yani seçimden önce temel atılması çok doğru değil. Ben onu doğru bulmuyorum. Yani şey değil. Mesela seçimden önce alelacele temel atıyorlar. Ondan sonra gelen başkan kimisi kabul ediyor, kimisi kabul etmiyor. Yapmıyor yani şey değil. Mesela Sefa Bey'in o yapmış olduğu şeye seçimden önce temeli atılmıştı. Akif Bey devam ettirmedi. Yani orası attı ama Raşit abi onu Raşit Bey o konuda şey yaptı.
Akif Bey de otogarın temelini seçimden önce attı.
Duyarlı davrandı. Devam etti.
Duyarlılıktan değil o, sözleşmeden kaynak.
Yani sözleşmeden de kaynaklanıyor ama işi yaptı yani.
bir milyon dolar hüküm koydular.
<laughs> Evet. Bir ara bir milyar dolar yazmışlardı ona.
Yanlışlıkla <laughs> değil mi?
Ama mesela Sefa Bey'in otogarı devam etmedi. Orası yıllarca Bergama'nın kanayan bir yarası gibi oldu.
Niye? O da sözleşme yoktu.
Sözleşme yoktu.
iki bin yirmi ikide çoğu projenin biteceğini söylüyor iktidar kanadı Bergama'da. Çevre yolu iki bin yirmi ikide açılacak diyor. Selinos sürüyor diyor. Ondan sonra e, birçok proje iki bin yirmi ikide bitecek diyor.
Yani şu Selinos sürerken şeye de bir Kozak yoluna da el atsınlar bence. Orası da çok önemli Murat yani. Çünkü o proje yapacak güzel bir şey olacak orada. Kamulaştırmalar devam ediyor. İşte o galeriler bile kamulaştırmaya başlamış.
Kozak çevre yolu mu?
E, Kozak çevre yolunun yapılması daha hala oradan biz kamyonlara geçirirsek o projenin hiçbir anlamı kalmaz.
O yapıldı.
Yani orası <laughs> güzel bir yer yapmışsın, turistik bir yer olacak. Turistler belki ziyarete gelecek ama koca koca taş taşıyan, granit taşı taşıyan kamyonlar.
Ama öyle bir o, öyle bir proje de var. Olacak o iş ama. Kozak çevre yolu.
Olacak ama yani bu proje iki bin on ikide başladı biliyorsun. iki bin on ikide buraya Binali Bey geldi.
E tamam, şimdilik on yıl oldu.
Ulaştırma Bakanı'ydı. Koza, Kozak'a gitti. Kozak'ta Melih Kahraman hatta o zaman Ticaret Odası Başkanı bir sunum yaptı şeye. Bayağı da geniş e, yer verdi o konuda şey işte talepleri olduğuna dair bu şeyle Kozak Çevre Yolu ve Bergama Çevre Yolu konusunda on seneden beri hiçbir şey yok. iki bin on iki yılıydı yani Sayın Ulaştırma Bakanı'ydı yani şey Binali Yıldırım. Binali Yıldırım Başbakan oldu yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu.
Evet.
Meclis Başkanı oldu. Her şey oldu ama İzmir adayı oldu.
İzmir, İzmir adayı oldu değil mi bir de?
İzmir'e Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu ama bir türlü bu ele ermedi yani şey değil. Aslında Binali Bey'in kendisinin vermiş olduğu bir sözdü Ulaştırma Bak. Ha Ulaştırma Bakanlığı'ndan ayrılsa, siyaseti bıraksa bir şey demeyeceğim ama ondan sonra daha etkili görevlerde bulundu Binali Bey.
E, o zaman e, tekrar kendisiyle görüşülüp e, takip edilebilir.
E tabi mutlaka ve mutlaka yani başbakanlık yaptı yani Ulaştırma Bakanlığı dışında tabii sözü geçiyor, partide sözü geçen birisi.
Sonuçta sözü geçiyor hala e, devlette.
Hem partide hem devlette.
Evet. Esba, ha bir de şey var. E, bir imza atıldı değil mi geçenlerde Esbaş'la ilgili?
Evet evet e, Basbaş'la ilgili yani Basbaş Basbaş.
Basbaş mı, Esbaş mı? Evet. O da önemli bir gelişme aslında.
O da önemli yani bundan sonra başlayacak şeyler orada yatırımlar başlayacak, altyapı çalışmalarını hızlandıracaklar. Ee, İnşallah.
Hadi inşallah.
İşte ben onu dedim ya biraz daha böyle çevreci yatırımlar gelsin oraya yani şey değil. Çevreyle barışık.
Çevreci değil miymiş oraya gelecek olanlar?
Yok yok öyle bir kaygımız yok da yani gelirse bu yatırımlar daha iyi olur. Bergama işte dediğim gibi Aliağa ve Menemen gibi olmaz yani. Gerçekten Aliağa'da insanlar çok sıkıntı çekiyorlar. Ya mesela Aliağa'da o siteler mahallesinde milyonluk daireler satıyorlar. Gidip bakıyorsun gaz kokusu bir yayıldı mı yani duramıyorsun şeyden, gaz kokusundan. Gerçekten Aliağa'da yaşayanlar bilir bunu. Biz orada da yayın yaptığım için Aliağa'ya da sık sık gelip gittiğim için ben biliyorum.
Evet.
Yani dikkat edilmesi lazım bu konularda.
Kesinlikle. Rıdvan abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Muratçım.
Değerli izleyiciler, bugünlük de bu kadar. Herkese iyi bayramlar diliyoruz. Ramazan bayramınız kutlu olsun. Bir sonraki programda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Bakırçaytürk nokta com.